Noktalama işaretlerinden noktayı bitirmiştik. Şimdi nereye geldik? Virgül işaretine. Bakalım virgül nerelerde kullanılırmış? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük ve sözcük gruplarının arasına konur. Sıralama yaparken eş görevli sözcük ve sözcük gruplarının arasına koyuyormuşum. Mesela bahçemizi menekşeler, zambaklar, güller süslüyor derken menekşeler virgül, zambaklar virgül, güller süslüyor demişim. Eş görevli sözcükler burada sıralanırken araya virgülü koymuşum. İyi kalpli, güler yüzlü, sorumluluk sahibidir derken yine eş görevli sözcükleri sıralarken aralarına virgül koymuşuz arkadaşlar. İkinci özelliğimde şu var. Birden çok yüklemli, yani diğer adıyla sıralı cümleleri ayırmak için cümlelerin arasına konur. Şimdi ilk örneğime bakayım. Erken uyandık, güneşin doğuşunu izledik. Buraya kadar bir cümle, buradan sonra bir cümle. İki tane cümle sıralanmış. Ben bunları neyle sıralamışım? Birbirine neyle bağlamışım? Virgülle bağlamışım. Bakın burada zaten bir yargı bildiriyor. Burada da bir yargı bildiriyor. Yani iki yargı birbirine virgülle bağlanmış, sıralı cümle oluşturulmuş. Diğer örneğe baktım. İçeri girdi. Bakın buraya kadar bir cümle. Köşedeki masaya oturdu. Buraya kadar, buradan sonra bir cümle. Bu iki cümle birbirine virgülle bağlanmış. Bunun yüklemi bu. Diğer cümlenin de yüklemi budur. İki yargı yine burada birbirine virgül yardımıyla bağlanmıştır. Diğer özelliğime bakayım. 3 dedik. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi, yani işi yapanı belirtmek için özneden sonra konur. Bebek şaşkın gözlerle bir o yana bir bu yana bakıyor. Bu cümlenin yüklemi nedir arkadaşlar? Yüklem bakıyor. Bakan kim? Bebek. Özne de bebek yani. Bakın. Özne ve yüklem arasına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kelime girmiş. Özne ve yüklem birbirinden çok ayrı düşmüş. Ben burada özneyi belirtmek için özneden sonra bir tane virgül koymuşum. İkinci örneğe baktım. Solak Ahmet gün geçtikçe daha da çekilmez biri oluyordu. Oluyordu. Burada yüklemim.
Olan kim? Solak Ahmet. Öznem de Solak Ahmet. Bakın yüklem ve özne arasına 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kelime girmiş. Yani yine özne ve yüklem birbirinden uzak düşmüş arkadaşlar. Bu cümlede de özneyi belirtmek için özneden hemen sonra bir tane virgül koymuşuz. 4'e baktım. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Burada örnekler üzerinden gidersem daha iyi anlaşılmış olur sanıyorum. Küçük ağacın arkasına saklandı. Küçük ağacın arkasına saklandı. Şimdi ilk cümlede, yani virgülsüz halinde küçük bir ağacın arkasına biri mi saklanmış, küçük bir kişi bir ağacın arkasına mı saklanmış belli değil. Anlam karışıklığı var. Ama ben virgül kullanırsam eğer küçük ağacın arkasına saklandı. Küçük birisi bir ağacın arkasına saklanmış. Anlam daha net hale gelmiş. İkinci örneğime baktım. Hırsız çocuğu kovaladı. Burada şimdi bu çocuk hırsız mı yoksa bir hırsız çocuğu mu kovalamış belli değil. Anlam karışıklığı var. Ama ben hırsız kelimesinden sonra virgül kullanırsam bir hırsızın çocuğu kovaladığını anlarım. Net bir şekilde anlamlandırmış olurum cümleyi. Son örneğime bakayım bu maddeyle ilgili. O parkta kaybolmuş demiş. Şimdi bir parkta bir kişi mi kaybolmuş yoksa belli bir kişi bir parkta mı kaybolmuş? Burada net değil ama ben o zamirinden sonra virgül koyarsam bir kişinin bir parkta kaybolduğunu ifade etmiş olurum. Bunda o parkta mı kaybolmuş? Yani belli bir parkta mı kaybolmuş, belirsiz bir parkta mı kaybolmuş? Tam anlam netliği yok. Ancak burada virgülü kullandığım zaman anlam netleşmiştir. Şimdi virgül konusunu işlerken ara sözü de benim öğrenmem lazım. Nedir ara söz? Cümle başladıktan sonra cümlenin anlamını pekiştirmek, kuvvetlendirmek, anlatılana biraz daha açıklık getirmek veya ek bilgi vermek için kullanılan cümle içerisinde iki virgül, yani şöyle cümle başlamış, virgül koydum, ara sözü yazdım, yine virgül koydum, cümle devam etti. Yani ara söz iki virgülün arasında ya da iki kısa çizgi arasında. Yine aynı bu şekilde cümle başladı, kısa çizgi yaptım.
Ara sözü yazdım, kısa çizgi, cümle devam etti. Bu şekilde kullanılırmış. Ne dedik? İki kısa çizgi arasına yerleştirilen söz ya da söz gruplarına ara söz denir. Ara sözler cümleden çıkartılsa bile cümlenin anlamında bir değişiklik olmaz. Bunu da unutmayalım. Bir de ara cümle var benim bilmem gereken. Aynı ara sözler gibi cümle başladıktan sonra cümlenin anlamını pekiştirmek, kuvvetlendirmek, anlatılana biraz daha açıklık getirmek veya ek bilgi vermek için kullanılan cümle içerisinde yine aynı şekilde iki virgül ya da iki kısa çizgi arasına yerleştirilen yüklemi olup yargı bildiren cümlelere ara cümle denir. Ara sözde yüklem yoktu. Sadece bir söz yerleştiriliyordu. Ama bu yerleştirilen söz grubuna bir de ben yüklem eklersem, yargı bildirir hale getirirsem ben buna ara cümle demiş olurum. Yine notumda zaten bunu söylemişim. Ara cümlelerin ara sözlerden farkı yüklem alıp yargı bildirmeleridir. Ara cümleler de cümleden çıkartılsa bile cümlenin anlamında bir değişme olmaz. Beşinci özelliğime geldim. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara söz veya ara cümlenin başına ve sonuna konur. Zaten özelliği anlatırken ara sözü ve ara cümleyi işlerken nasıl kullandığını söylemiştik. Bakın şuraya ilk örneğime La Fontaine virgül demişim. Bir ara söz yerleştirmişim. La Fontaine'in kim olduğunu açıklamışım. Fable'ların unutulmaz yazarı. Ara cümleyi bitirdim. Tekrar virgül koydum. Tüm dünyada tanınır demişim. İkinci örneğe baktım. Yani burada ara söz öznenin açıklayıcısı durumunda ayrıca. Bunu daha sonra göreceğiz. İkinci örneğime baktım. Türkiye'nin en kalabalık kenti virgül. Hangi kentmiş? İstanbul. Yine iki virgül arasında bir ara söz kullandım. Karlar içinde kaldı. Son örneğime bakayım bu konudaki. Geçen seneki okul gezimiz sen de hatırlarsın. Çok keyifliydi. Bakın burada da iki virgül arasında ara cümle kullanmış. Yüklemli bir yargı kullanmış. O yüzden bu ara cümle, diğerleri ara söz. Geldim diğer özelliğime. Tırnak içine alınmamış alıntı cümlelerin sonuna konur. Normalde alıntı cümleleri ben tırnak içinde yazabiliyordum. Tırnak işaretinde de bunu göreceğiz. Ama tırnak içine almıyorsam alıntı cümleyi yazdım, virgül koydum, alıntı cümle olduğunu ifade etmiş oldum demiş dedim. Bu ay zeytinlerin toplanması gerekiyor demiş. Bakın bu birisinin sözünü almış, buraya eklemiş. Çocuk şiirleri yazmayı seviyorum dedi. Kim demiş? Birisi demiş bunu. Birisinin sözünü almış, olduğu gibi buraya yerleştirmiş.
Diğer özelliğime baktım. Hitap bildiren sözlerden sonra konur. Sayın Başkan virgül, değerli öğretmenlerim virgül, arkadaşlar virgül, birlikte hareket edersek başarırız. Yani hitap bildiren bir söz varsa bundan sonra virgül koymam gerekliymiş. Kendinden sonraki cümleye bağlı olarak red ya da kabul bildiren evet, hayır, tamam, yok, peki, elbette gibi sözlerden sonra konur. Bakın burada tamam demiş, virgül, onay bildiren bir kelime. Bir saat sonra oradayız. Hayır, kimseyle konuşmadım. Red bildiren bir ifadeden sonra virgülü kullanmış. Dokuzuncu özelliğime baktım. Sayıların yazımında kesirleri ayırmak için konur. 16,05, 28,4 gibi. Zaten bunu matematikten de ayrıntılı bir şekilde hatırlamamız lazımdı. 10. özelliğime geldim. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimelerin arasına konur. Sevgi, sevgi, sevgi. Ancak o kurtaracak dünyayı derken bakın tekrarlanan kelimeler var. Bunların tekrarlanma sebebi ne? Anlama güç kazandırmak. Bunların arasına da virgül konmuş. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerinde yazar, eser, yayın evi gibi maddelerden sonra kullanılır. Bir künye vermişiz arkadaşlar bu örneğimizde. Bakın Ahmet Boyunağa virgül yazarın adını yazdım. Yankılı Kayalar virgül kitabın adını yazdım. Genç Yayınları virgül yayın evini yazdım. İstanbul virgül yayınlandığı şehri yazdım. 2005 yayınlandığı tarihi yazdım. Kitap, dergi künyelerinde yazar, eser, yayın evi gibi maddelerden sonra kullanılıyormuş. En sonuna da bunu noktada belki vermemişizdir. Nokta koyarak künyeyi bitiriyoruz. Arkadaşlar virgül işareti burada son buluyor. Sizlerin de sorular çözerek bu konuyu pekiştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Diğer videoda noktalı virgül işaretiyle devam edeceğiz. Başarılar dilerim. İyi günler.